Gençler hepinize başarılar. Sınav ölçekli iki kare sorusunda ilkinde uzunluk, ikincisinde açı arayacağız. Kısa ölçekli sorular, kendiniz bunu kesin çözebilirsiniz. Birinci soruda ABCD karesi verilmiş. B merkezli çeyrek çember çizilmiş. Dolayısıyla karenin bir kenarı 3 birim, bir başka ifadeyle çeyrek çemberin yarıçapı 3 birimdir. EDA üçgenine baktığımız zaman hipotenüsün orta noktası F noktası olmuştur. Çizime EDA üçgeninden başladığımızda D noktasından hipotenüse ait kenarortay çizmemiz halinde burada ikizkenar üçgen kurmuş görmüş oluruz. İkizkenar üçgendeki taban açıları şöyle noktalarıyla sembolize edersek, peki F noktası çember üzerinde olduğundan dolayı F noktasını B'ye ve F noktasını C'ye birleştirerek BFC üçgeninin neden eşkenar üçgen olduğunu görmeye göstermeye çalışalım. Bu bir eşkenar üçgendir. Sebebi şudur. Şuradaki açılar BAF açısıyla CDF açıları eşit açılardır. Kısacası burada içine yıldız koyduğum üçgenler kenar açı kenardan eş üçgenlerdir. Burada kenar açı kenar eşliği var. Dolayısıyla bu üçgenlerin eşliğinden FC'nin de 3 birim olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla şuradaki kanatlardaki üçgenler aslında 30, 75, 75 açılı üçgenlerdir. Bu üçgenlerden herhangi birini kullanarak artık AE'nin uzunluğunu bulabiliriz. AF uzunluğuna x demiş olsaydık FE de x olurdu. Dileyen burada üçgenlerin benzerliğini kullansın. Hocam nereden benzerlik kullanacağız? Taradığım üçgenler benzerdir. Dileyen bunu kullansın. Dileyen bu dik üçgen içerisinde özel üçgenler kursun. Dileyen de artık kosinüs teoremi kullansın. En kısa olanı tercih etmeye çalışacağım. Kos teoremi kullandığımız zaman işte x kare eşittir 9 artı 9 eksi 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı kosinüs 30'dan da kök 3 bölü 2 gelmiştir. İkiler sadeleştiğinden dolayı burayı biz 9 parantezine alacak olursak 2 eksi kök 3 yapacaktır. Peki x'in değeri artık bulduğumuzun karekökünü aldığımız halde 3 çarpı karekök içerisinde 2 eksi kök 3 olarak bulmuştur. X'in değeri bu. Bize bunun iki katı lazım olduğundan dolayı o halde 2x dediğimiz ifade, yani AE doğru parçasının uzunluğu 6 çarpı karekök içerisinde 2 eksi kök 3 diye irrasyonel bir sayı olarak cevabı bilmiş bulmuş oluruz. Peki ikinci soruda açı arayacağız. Onda nasıl düşünebileceğiz şimdi? Yine ABCD kare olarak verilmiş. Eşkenarları biz de modellemeye çalışalım. BC, AB, işte DC eşit kenarlardır. Peki burada EBC üçgeni, şu üçgen artık tepe açısı 30 derece olan bir ikizkenar üçgendir. Peki taban açıların artık 75 olduğunu gördüğümüzden dolayı şu 75'in tümlerlerini yazmaya çalışalım. Şuralarda 15'leri görmek mümkündür.
Peki bu 30 75 75 açılı üçgende çalıştığımızda artık bir kenarı BC olan eşkenar üçgeni kurmakla biz sorunun cevabına inmiş oluruz. Bunu neden kurduğumuzu söyleyelim. Bu kurduğumuz eşkenar üçgenin şu noktası çember merkezidir. Şuraya mesela F demiş olsaydım. Bu F noktası artık çember merkezidir. EBC üçgenin çevrel çemberin merkezidir. Bunu nasıl buluyoruz çizimle? Herhangi iki kenarın orta dikmelerin kesim noktası. Bu üçgen artık eşkenar üçgen. Peki bu eşkenar üçgenden artık açı dağılımına girmemiz halinde burada biri diğerinin eşi olan üçgenler görmekteyiz. Bunlar aslında dilimizden anlamayanlar için F noktası merkez noktadır. BEC üçgeninin çevrel çemberin merkezi olan noktadır. Artık bu eş doğru parçaları da artık yarıçap kadar olmuştur. Peki buradan artık sorunun cevabını 15 olarak şöyle görmüş oluyoruz. Örneğin boyamış olduğum şu üçgene bakalım. Boyamış olduğum EFB üçgeni ile yine boyamış olduğum EDC üçgenleri eş üçgenlerdir. Yine burada eşliğin gerekçesi kenar, açı, kenar eşliği vardır. Dolayısıyla buradan alfayı 15 derece olarak bilmiş saymış oluruz. Kısa sınav ölçekli sorulardı. Sizlerin yapabileceği sorulardı gençler. Umarım anlaşılmıştır.